sekiz tür falan balık yemişim yani. Bilmiyorlar ki işte. Kaleköy'e gelmek istiyorsanız arkadaşlar. Oldu. İzin veriyorlarmış ama kaç kişi yüzünden. Biraz ağır ya. Merhaba size. Teyzem tanıdın mı beni? Tencere var elinde, onlar
Geleyim mi Tahir?
Senin yerine ayrı koydum. <laughs> Rukiye teyzem ben sizi unutmadım bak.
Eee Tahir.
Buradan geçip gidecektik.
Unutma beni, unutmam seni.
Rukiye teyze daha görüşeceğiz. Saat on elli bir, biraz geciktik ama kendine çok iyi bak. Fıstık görüşürüz. Bizden hiçbir şeyle para talep etmediler. <laughs> Güzelim Opet'in tuvaletine gideceğiz. Teyzeciğim görüşürüz.
Nasılsın?
İyiyim. Sen? Bugün Demre'deyiz. Hello. Hello. Buradan geçmiş. Kuyu var ama kuyuda su var mıdır? Bakalım su varsa kalırız. Evet arkadaşlar. Zaferler kan ve terle kazanılırmış. Evet. Bu kan. Bunlar da ter kan. Bak. Değil mi Doğa?
Evet. Haklısın. Kedi götünü görmüş yara sanmış.
Buradan devam edeceğiz. Hani giderken üç ağız Andriake. Hoyran, Hoyran şey işte. Seni Demre'ye giriyorsun. Demre'den çıkıp buradan Hoyran, yani tepelerden şeye gidiyorsun işte. Tekrar Demre'ye iniyorsun. Yol üstünde evet bir tane görülebilecek bir nokta var.
Yine doğanın ağzına yüzüne sıçmışlar arkadaşlar.
Beyaz çakıl.
He?
Beyaz çakıl galiba.
Hani burası da beyaz çakıl. <laughs> Beyaz büyük çakıl. Nasıl? Tatlı su kaynağı var mıdır ya? Evet, çok güzel. Bana da ver o zaman. Sıcak mı o? He? Verme o zaman, verme. Dur şeyden ver. Oğlum yürümesene, döneceğim ben şuraya. <laughs> Oturamadın değil mi? <clears throat> Of. Bu ip nereden koptu ya? Gözüme hep tuz, tuz kaçtı ya.
Hmm. Ağaçım geldi.
Yap çiğ. <coughs> Tuzlu.
Okey. Böyle devam ediyoruz galiba. Ne yapıyorlar? Midye mi çıkarıyorlar? Midye mi yoksa balık mı?
Balık da olabilir. Ne biliyorsun abi?
Ne o? Karabatak mı bu? Sakat mı o? Yok. <laughs>
Çok güzel renkler ama.
Sakat o bence ya. He?
Solucan olabilir mi?
O niye gitmedi ki? Bak şunlarda ne var biliyor musun? Yengeç var ya. Böyle yan yan yürüyen. Onlar burada.
Ha.
Bak şu ayak izleri görüyor musun?
Evet.
Biraz su dökelim çıkar oradan. Abi bu ne ya, döndük böyle. Abi bu ne ya, döndük böyle. Çıkış nerede biliyor musun? Çıkış şurada bak, görüyor musun? Bir üst geçit gibi bir şey yapmışlar. Bak. Biz çok yanlış geldik. Bakayım. Ya giriyorlardır canım. Şu orada giriyorlar. Oo, balıkları görüyor musun?
Bekle, solunda çöp var. Çöpü atıl.
Ne yapıyor?
Telefonum kuma düştü ya. Kuru başka bir yer yok çünkü. Bunu kim bağladı ya? Yine ben bağladım değil mi? Kardeşim bu nasıl bir düğümdür ya?
One shift later.
Okey. Artık özgür bir adamsın. Merhaba, rahatsız ettik ama. İyi sıçışlar. Evet, Kalkan'da Sefa bizden ayrıldı. Şimdi de Demre'de daha ayrılıyor.
Demre'de Doğacan.
Neden? Çünkü neyse ailevi problemler diyelim falan fistan diyelim gidiyor.
Aynen ondan şey yapma.
Hadi sen atla.
O kadar üzgünüm ki hani.
Ben hiç üzgün değilim. <laughs>
Ya neyse ben gidiyorum ya.
Tamam tamam. Gel hadi gel sarılayım. Nasıl sarılacağım?
Kardeşim benim.
<laughs>
Cidden on sekiz gün boyunca muhteşem geçirdik. Hani
Yalan, kameraya oynuyor.
bunlar hep şov.
Aynen.
Ama hani içten söylüyorum, cidden çok teşekkür ederim.
Tamam.
Yani bu on sekiz günü bana yaşattığınız için.
Oğlum senin senin de şansın, sadece bizim değil yani. Hadi dikkat et kendine.
Bundan sonra artık takipteyim. Bildirimler zaten açık. Bir şey olursa
Seni engelleyeceğim. <laughs>
olmadı şey yaparız. Er, seneye devam edelim.
Bilemiyorum, olabilir ya. Şu an aynen şu an belki direkt ben de atlayıp Antalya'ya falan gidebilirim.
Bunu konuşalım. Ben bir eve varayım. Olabilir. Bu ne evi, ben bir eve gideyim de öğreneyim ne var ne yok. Seni arayacağım zaten.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Evet. Ben de yola devam edeyim mi etmeyeyim diye biraz kararsızım. Neyse bir Hüseyin abinin yanına uğrayayım. Karar vereceğim.